Ağrı Doğubeyazıt İran transit yol tarafında. Şunlar İran arabası da geçiyor. Yani İran Gürbulak arasında karayoludur. Doğubeyazıt arasında. Burası da Büyük Ağrı Dağı, Küçük Ağrı Dağı. Gördüğünüz gibi. Şunu da gece olduğu zaman ışıklandırma oluyor. İşte şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, izlediğiniz zaman size zahmet kanalıma abone olun. YouTube'a abone olun arkadaşlar.